Washington Post gazetesinde Kongre Polisi İstihbarat Biriminin 3 Ocak'ta gönderdiği 12 sayfalık bir rapora yer verildi. İstihbarat raporunda 6 Ocak'ta başkent Washington'da toplanacak on binlerce Donald Trump taraftarının seçim sonuçlarına ilişkin tepkilerini ortaya koymak için son şansları duygusuyla hareket edebilecekleri vurgulandı. Raporda bu ümitsizlik ve hayal kırıklığı şiddete dönüşebilecek bir teşvik haline gelebilir. Önceki protestolardan farklı olarak altısında kongre hedef olabilir ifadelerine yer verildi. Haberde söz konusu istihbarat uyarısına rağmen 6 Ocak'ta kongre etrafında yeterli güvenlik önleminin alınmamış olmasının ciddi bir güvenlik açığına işaret ettiği kaydedildi. Federal Soruşturma Bürosu'nun da kongre baskınında yabancı ülke ve grupların bir şekilde katkısının olup olmadığını incelediği bildirildi. NBC kanalına açıklama yapan ve adının açıklanmasını istemeyen bir FBI yetkilisi, baskından önce bazı aşırı sağcı grup liderlerine kripto para cinsinden 500 bin dolar para aktarımı tespit edildiğini kaydetti. Söz konusu paranın kaynağının bir Fransız olduğunu kaydeden yetkili, paranın kimlere ne sebeple ulaştırıldığını ve söz konusu para transferleriyle kongre baskını arasında bir bağ olup olmadığını soruşturduklarını belirtti. ABD Kongresi'nde 6 Ocak'ta yaşanan baskında biri polis 5 kişi hayatını kaybetmiş, onlarca kişi de yaralanmıştı.